Merhaba arkadaşlar. Arkamda Göksu Vadisi, tepemde kuzgunlarla karşınızdayım. Tabii siz şu anda kuzgunları göremiyorsunuz. Ee, bugünkü konuğumuz ise Ali Akar hocamızın Düşünen Türkçe kitabı. Bu kitabı daha önce sizlere tanıtmıştım. İçinde çok güzel sözcükler var. Türkçe'de kullandığımız sözcüklerin kökenine indiğimiz bir kitap. Ee, bugün size anlatacağım sözcük ise öksüz sözcüğü. İlk başta öksüz sözcüğü hani kök halinde gibi kala, e, görünüyor ama derinine indiğimiz zaman, köküne indiğimiz zaman çok farklı bir anlamı var. Tabi anlam olarak bildiğiniz gibi öksüz annesi ölmüş çocuk demek. Türkçenin derin sözlerinden biri de öksüz kelimesidir. Günümüzde ök diye bir kelime olmadığı için süz ekinin anlamsız bir köke eklenmiş olduğu düşünülebilir. Bu kelimenin kökündeki ök sözü eski Türkçe'de anne yerine kullanılan yaygın bir kelimeydi. Daha sonra ana, anne gibi sözler yaygınlaşarak ökün yerini aldılar. Kelimenin kökü böylece kavram alanı boşluğuna düştü. Bu köke getirilerek yapılan öksüz şekli ise yaşamaya devam etti. İlginçtir. Türk lehçelerinin birçoğunda bu kelime unutulmuş, yerine Arapçadan alınan yetim sözünün fonetik türevleri kullanılır, kullanılır olmuştur. Öksüz sözü bugün Türkiye Türkçesi dışında Başkurtça'da öküz, Tatarca'da üksüz şeklinde yaşamaktadır. Acaba düşünüyorum, ök sözcüğünün de daha farklı bir anlamı var mıdır? Acaba öğrenme fiiliyle, öğretmek fiiliyle bir anlamı olabilir mi? Kitabımızın adında olduğu gibi düşünen Türkçe. Aslında biraz düşündüğümüz zaman, Türkçe üzerine biraz kafa yorduğumuz zaman çok farklı yolculuklara çıkıyoruz. Aynı kitabın e, giriş bölümünde hocamızın belirttiği gibi Anadolu yaylalarından Sibirya düzlüklerine bir anlam yolculuğuna çıkmış oluyoruz. Evet dostlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.